Ya adama soruyorlar, diyorlar ki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyor musun? Adam ağlamaktan cevap veremiyor yani. <laughs>
Çok seviyorum onu. Çok. Allah'ım ya Rabbim şefaatine mahsur eylesin. Ümmeti Muhammed. Ben fena olurum. Çok kötü olurum. Öyle bir, öyle bir şey olacak. Aman ya Rabbim ya Resulallah.
Ya böyle sevgi olur mu ya? Şiddete bak. Adam Türkçe cevap veremiyor. Başlıyor ağlamaya. Bak. Bak.
Şimdi ben sen beni duygulandırdın. Ben e, çok değişik duygular hissederdim de. Zaten her, her an her dakika benim gönlümde.
Dese ki ben geldim dese, arkanda olsa ne hissederdin abi?
Ayaklarını öperim ya. Ayaklarını öpemezsem bastığı yeri öperim. Turabını öperim bastığı yerin ya. Sen ne anlatıyorsun kardeş ya?
Ya böyle sevgi olur mu ya? Adı geçince değil mi? Milletin gözü gidiyor ya.
Bize Allah-u Teala'nın dinini harika bir şekilde öğretmiş. Her şeyi tamamlamış. Ona salat ve selamlar olsun. İnşallah bize şefaat eder.
Adam gece yatağa giriyor. Aklına geliyor. Ya böyle muhabbet olur mu ya? Neden bu? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bütün isimleri en şaşalı şekilde onda tecelli ettiğinden, yani güneşe en yakın o olduğundan en şiddetli muhabbeti o layık. Öyle mi? Allah Allah.